eFootball iki bin yirmi altının ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Eğer daha fazla bu tarz videolardan istiyorsanız abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videomuza hemen başlıyoruz. İlk öncelikle şunu göstereyim arkadaşlar. Ücretsiz menajerimi aldım. Ruben Amorim açıkta oynatıyor. Ben oynarım açıkta, seksen dokuzda oynatıyor. Ve benim kolektif gücümü üç arttırdı arkadaşlar. üç bin yüz seksen iki kolektif gücümüz oldu. Çıkalım kadromuzdan. Oyunda bazı şeyler yenilenmiş ama arka plan maalesef aynı kalmış hala. Keşke o da yenilenseydi. Oyunu baştan yenileselerdi iyiydi ama oyuna stadyum yapma gelmiş. Ben de hemen Chaco Arena'yı yaptım. Özelleştir diyelim. Koreografi alacağım. Messi, Yamal. Bir de heykel alacağım arkadaşlar. Onları hemen alalım şu anda. İlk işimiz onu almak. İki tane gösteriyor. Basalım bir tıklayalım. Ben de sizlerle birlikte göreyim burayı. Tümünü al diyelim. Burada sütun sütun oluyor. Ben anlamadım. Bu sütunlar neye göre belirleniyor? Ben hiçbir şekilde anlamadım. Bazen çapraz alıyor, bazen düz alıyor. Orada da iki tane varmış. Tümünü al diyelim. Burada da mesela yan aldı ama yetmiş bin G P'yi almadı mesela. Çok saçma değil mi bu? Burada Raul var arkadaşlar. Raul'den iki tane açma hakkım varmış benim görevlerden. Tümünü gör diyelim bakalım kimler varmış başka Raul'den başka. Yani kötüymüş bu arada. Sadece Raul var. Raul'ü çıkarmaya çalışacağız bu videoda. İkisini birden... Aa bakın şu çok güzel olmuş. İkisini birden açma var. Bir de bir tanesini birden açma var. Bizi uğraştırmayacaktır. Ama ben ilk top açılımını özel arkadaşlar teker teker açmak istiyorum. Şöyle birden imzalayalım. Kalan bir diyecek. Merak ediyorum bu arada top açılımını. Top açmadım. Sadece Messi aldım. Hediye Messi aldım sadece. Onu da çok dikkat etmedim. Yalnız top açılma ekranı baya güzel olmuş ya. iki bin yirmi beşten güzel yapmışlar bu arada iki bin yirmi altıyı. Ve ekranımız böyle bu arada. İlk şaşırtmadı. İlk top açılımımız bir yıldız geldi. Şaşırtmıyorsun bizi Konami hiçbir şekilde. Tekrar basalım arkadaşlar. Raul topları için bunu ben penaltılardan yaptım galiba. Stoper diyor ama beş yıldız olduğunu nereden anlayacağız mesela? Muhtemelen etrafında yandığı zaman anlayacağız. Şu anda hiçbir şey yanmadı. Bir yıldızlık daha geldi. Keşke Raul gelseydi anlasaydık nasıl efsanevi çıktığını. Efsanevi derken efsane çıktığını pardon. Brawl Stars oynarmış gibi konuşuyorum ben. Tekrardan başlarım oyuna isterseniz ama P E S şu anda çok sarıyor ya. Güncelleştirme geldi. P E S aşırı sarıyor şu anda. Ama isterseniz tekrar Brawl Stars'a da başlarım. Paketler diyelim bu arada. Paketlere de bakalım. Messi paketi var. bin sekiz yüz Yamal paketi var. Diğerleri aynı. Onlar vardı önceden gene. Messi paketinde arkadaşlar Messi heykeli veriyor. Messi koreografisi veriyor. Avatarlar veriyor. Messi forması veriyor. Messi veriyor tabii ki de. Ayrıca da Messi ile beraber toplam on bir tane oyuncu veriyor. Bence güzel bir paket. Özelleştirebilir öğelere geliyorum burada. Şimdi harcayacağız bu paramızı. iki yüz coin'im var zaten. Az coin'im var. Onları da sonuna kadar harcayacağım. İlk öncelikle koreografiyi almak istiyorum ben. otuzuncu yıl koreografisi Messi Yamal diyor. Kalan bir. Hemen şöyle tıklayalım. Ön izleme diyelim. Bunlarla birlikte maç yapacağız bu arada. Hiçbir yere ayrılmayın. Geri diyelim. Abone olup like atmayı da unutmayın. Benim için çok önemli. O zaman ilk yüz coin'imizi koreografiye harcıyoruz. Messi ve Yamal koreografisi. Ama ya bunları da bir gösterirsin be oğlum.
Hiçbir şekilde göstermiyor. Sadece tükendi dedi. Kontrol etmeyeceğim. Bir de e, devasa obje mi alalım yoksa bakalım. Aa, gol efekti alalım. Gol efektimiz tabii ki olsun. Gol efekti hangisi olsun? A var. A'da şöyle teker teker yükseliyor havai fişekler. B var. Üçlü yükseliyor kanca gibi böyle. Ve C var. Oğlum C de güzel gözüküyor la. Üçlü yükselmesini bayağı beğendim. Ben B'yi alacağım arkadaşlar. Kararımı sonunda verdim. Kararsız bir insanımdır bazen. Ekleyelim bunu da stadyumumuza, maçlarımıza. Hemen başlayalım arkadaşlar. Tek maç yapacağız bu arada. Maçlarımız diyorum da tek maç yapacağım. Takımım diyelim. Özel stadyum diyelim. Chaco Arena diyelim. Bu arada sizin de fikirlerinizi almak istiyorum. Stadyumum güzel mi? Kırmızı ve aşağısında birazcık bordo şeklinde takıldım ben. Özelleştir diyelim. Şimdi stat koreografisi Messi bayağı güzel. Oo, forma falan da değişiyor. Sen şakasın. Aşağıya baksanıza. Bitti dedik. Abi iyi ki almışım ya. Gerçekten devasa obje. Obje almadım lan. Pardon pardon. Obje almadım ben. Ne aldım? Gol efekti aldım ben. Hiçbir şey yoktu. Bu da çok sade olurdu ya. O kadar gol atmışız. Havai fişekler patlasın be. Bitti dedik. Tekrardan bitti dedik ve son stadyumumuzun hali böyle arkadaşlar. Chaco Arena maç yapılmaya hazır. Bomba gibi hazır hem de. Arkadaşlar menajeri nereden aldın diyenler vardır. Hemen şu anda karşınıza çıktı zaten. üç tane maç yaptım. üç maçı da kazandığım için bana ücretsiz menajer verdi burada. Bu arada seksen dokuzluk menajer ve bedava. Ben zamanda buna beş yüz coin aldım. Bu arada öğe seçiciye bakmak istiyorum. Yenilenmiş mi? Hiçbir şey de yenilenmemiş baba ya. Seçilme, güçlendirici bunlar vardı zaten. Hiçbir şey de yenilenmemiş. Bu ne ya? Oyun. Yapma bunlara. Gol olduya bakmak istiyorum. Ben baktım ve sizlere de göstereyim arkadaşlar. Oyun bitmiyor bu arada. Maçımıza başlayalım da başlayamıyorum şu anda. İlk aşamayı bitirdiğimiz zaman bize Eden Hazard verecek bedavaya. Herkese veriyor. Üçüncü aşamadan sonra da Daily Box var. Bunlar bayağı güzeldi. Önceden bakalım şimdi nasılmış. Bakalım kimi veriyor? Xavi Simons'u veriyor. Ricard veriyor. Orkun'u veriyor. Doku veriyor. Bir de Cucurella'yı veriyor. Yani orta yani. Ve bu arada bu ekran da yenilenmiş. Hemen size de göstereyim bu ekranı. Rakibimiz Galatasaray'ı aldı. Ben Paris Saint Germain'i aldım arkadaşlar. Türk takımı almak istemiyorum. Şimdi hangi takımı olduğum açıklanmasın. İzlemek istemeyenler olur falan. Ben Türk takımı almayacağım. Ben Paris'im bu arada. Karşımızdaki de Galatasaray almış.
Arkadaşlar sonraki
Sonraki videoda size gösteririm. Ve basmadı. Oğlum oyun açılış ekranına bak sen, şaka yapıyorsun ya. Ve boom dedik arkadaşlar, ilk maçımız eFootball iki bin yirmi altıda. En azından ilk ekranı gördük. Adam bastı geçti sonrasında. Ve Santra'da bu arada stadyumu ben yaptım arkadaşlar. Chaco Arena'dayız bugün. Ronaldo ile başladık eFootball iki bin yirmi altıya. İnşallah güzel bir oyun olacaktır. Oynanışı falan merak ediyorum. Başarılar bakalım. Costa Curta sol bekten aldı. Şişirdi Messi'ye doğru. Ama Beckenbauer. Vicente.
Arkadaşlar stadyumuma puan vermenizi istiyorum. on üzerinden kaç sence benim stadyumum? Siz neler yaptınız merak ediyorum. Yorumlarınızda yazmayı unutmayın. Del Piero baktı arkadaşlarına, Del Piero. Del Piero çekti. Bomba şut. Olmadı. Hemen birazcık şımarmak istedim. Kante. Rodri verdi Costa Curta'ya. Costa Curta verdi Danielson. İmleci kaleciye geçir ne lan? Bastım hadi. Hayır! Oğlum ne yaptık? İmleci kaleciye geçir falan gelmiş. Oyunun yenilikleri bunlar. Sizlerle birlikte ben de ilk normalde öyle bir şey yapmazdı. Adam topukla kaldırdı lan. Denilson baktı arkadaşlarına, açtı içeri doğru. Bir kafa bizden. Oğlum Kante'ye bak, Kante'ye bak. Kaleciyi çıkardık yanlışlıkla. Pardon, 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 pardon. Kaleci çıkardı son an. Oyun bu arada çalım anlamında da bir güzelleşmiş diyorlardı. Bir çalım videosu daha gelir bence. Önceki videoyu çok sevmişsiniz. O videoyu sağ üstte karta koyayım arkadaşlar, çalım videosunu. Bayağı izlenmiş o video ve de çok sevmişsiniz. Vicentem aldı. Del Piero sol kanattan koşuyor. Koşusu var Del Piero'nun. Ortaya verelim. Griezmann, Antoine Griezmann. Verdi pasını. Romario. O da verdi. Ronaldo gidiyor. Ronaldo vurdu ve gol! Açılış darbesi Futbol iki bin yirmi altıda ilk golümüz Ronaldo ile geliyor. Uzun zaman sonra attı o da. Arkada efektleri de gördünüz zaten ve gol sevinci de böyle olsun. Abi çok iyi yalnız arkadaki gol sevinci. Üçlü efekt patlıyor orada. Üçlü ateş patlıyor. Çok güzel ya. Adamlar harbiden yapmış. Tekrar izleyelim Ronaldo'nun golünü. Birazcık kasma oldu onun, kusura bakmayın. O rakibimizin sıkıntısı, online oynadığımız için bir kasma oluyor olabilir. Çok güzel Messi. Messi gidiyor. Messi verdi pası Romario. Romario karşı karşıya baktı arkadaşlar. Romario kaleciden sekti. İkinci pozisyon. Del Piero açtı ortasını içeri. Griezmann kafa vuramadı Griezmann. Kante zorla uzaklaştırdı. Kötü bir kafa vuruşuydu Kante'den. Scholes. Antoine Griezmann. Verdi Messi'ye. Messi baktı arkadaşlarına, Messi. Messi baktı. Bir plase Messi'den. Oliver Kahn. Tabii ki adamın kalecisi yüz altı olunca birazcık sıkıntılar da başlıyor burada. Del Piero oğlum bindir bindir bindir. Çok hızlısın Vicente, çok iyisin oğlum. Vicente baktı arkadaşlarına. Açtı içeri doğru. Bir kafa Ronaldo'dan. Bir ikinci hamle gelir mi? Messi röveşata kaleciden son anda. Röveşata videomuzda sağ üstte karta çıksın bu arada hemen. Messi röveşata çekmişken onu da koyayım sağ üstte karta. Nasıl röveşata çekileceğini de göstermiştim. Oğlum Belletti. Belletti baktı. Messi orada. Oğlum şakasın sen ya. Oyun çok güzel olmuş iki bin yirmi beşte oranla. Toni'ye verdi alan karşı karşıya. bir bir oldu. Haaland ilk yarının son saniyelerinde attı golünü. Haaland aynı sevinci de yapıyor. Galatasaray formasıyla da Haaland bir farklı oldu. Gerçi Osimhen falan var ama. <laughs> Menajer de alkışlıyor bu arada. Bilerek basmıyorum onların golüne. Taraftarların sevincini falan görmek istiyorum.
Tekrar izleyelim gollerini de. Haaland orada karşı karşıya kaldı bir anda. Kalecimizi değiştirmemiz lazım bir an önce. Victor Baia kötü kalıyor. Ben çok sevmediğimde önceden söylemiştim. Ve ilk yarı büyük ihtimal bitiyor. Dediğim anda bitti. İlk yarı bir bir bitiyor arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Griezmann'ı çıkartıyorum. Neymar'ı alacağım çünkü çalım falan bakmak istiyorum. Ronaldo'yu da çıkaracağım demiştim de hiç çıkarasım gelmiyor adam. Ve ikinci yarıdayız. Santo'da Haaland var. Başladılar hemen. Rodri. Costa Curta alırız onu. Alırız. Barış Alper gibi alacak. Hadi be oğlum ya. Alırız. Alırız oğlum baskı. Çok, daha çok basın aldık şimdi. Scholes. Scholes baktı arkadaşlarına. Ben White orada ama verdik Del Piero'ya. Del Piero açtı ortasını. Romario bir kafa kaleci. Ronaldo ve gol ama offside. Offside büyük ihtimal. Aynen öyle, offside. İşte Romario'nun kafa vuruşunda Ronaldo offside'da kalıyor. Offside pozisyonunda göstermişler. Ardından Ronaldo'nun ikinci golü. Sevindik ama offside oldu. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bakın. Ben ilerletiyorum bunu. Şan aldım ortaya doğru. Romario vurdu kafayı. Neymar vurdu. Scholes bir, bir vuruş Scholes'tan Oliver Kahn. Bakın. Kendim sağ parmağımla yönlendirdim kornerde. Kendimiz yönlendiriyoruz oğlum. Böyle bir şey var mıydı önceden? Önceden kafayı yiyorduk oğlum biz ya. Serbest vuruşlar atacağız falan derken. Sakin baba, sakin verin şu pasları. Romario ne yapıyorsun oğlum? Sakin sakin diyoruz, beni çıldırtıyor. Oha, alırız alırız bizde bizde bizde. Öyle bir şey yok oğlum. Öyle bir şey yok. Scholes verdi Neymar'a. Kaç kaç oğlum kaç, Messi adamsın Messi. Hayır yanlışlıkla attım harbi, yanlışlıkla attım, yok. Gerçekten attım. Romario verdi son anda. Oğlum yanlışlıkla atmıştım pası da geçti lan, ben geçmez diyordu. Belletti. Baktı. Açtı içeri doğru. Romario. Oğlum Del Piero'ymuş lan. Del Piero'yu Romario dedi. <laughs> Beckenbauer. Uzattı. Romario. Ronaldo ne yapıyor? Ronaldo verdi pasını. Del Piero gidiyor. Hadi bir bomba lan. Hadi bir bomba. Hadi bir bomba. Vuruş. Oh! Oğlum bir bomba atamıyorsun ya. Orada geçer mi? Messi'ye geçmesin orada bir pas. Messi gidiyor. Açtı içeri doğru. Belletti. Scholes. Neymar. Neymar orada bir pas geçmedi. Rodri. Denilson baktı arkadaşlarına ve bizde kaldı. Bahia'da kaldı. Bahia hızlı başlatır mıyız? Hızlı başlatır mıyız orada Bahia'yla? Del Piero vurdu. Allah cezanı ya. Tüm riskleri almak istiyorum. Full hücuma çektim takımı. Vicente. Kante. Darwin. Darwin uzat. Uzattı Darwin. Romario. Geçmedi Romario. Olmadı. Neymar aldı. Verdi pasını Pires'e. Pires baktı arkadaşlarına. Pires gitti. Pires bir vuruş. Kaleci Oliver Kahn'dan dönüyor. Bir fake. Oha. Hocam.
Açtık. Romario ve arkadaşlar ilk maçımız bitiyor. eFootball iki bin yirmi altının ilk maçında berabere kalıyoruz. Olsun, amacımız oyunu öğrenmek. on iki şutumuz varmış bu arada. Bence hak etmişiz ama olsun, olmayınca da olmuyor. İleri diyelim. Bu ne oğlum ya? Neyse hadi kalsın bir tane. Şurada olsun bir tane. Hadi kale arkasında bir tane olsun bundan. Aynısı burada da olsun bir tane. Tamam. Bunlar zaten daha yenilenecek arkadaşlar. Bunlar gidecek. Çok kalmayacak bunlar. Diğer devasa objeler geldiği zaman hemen onları da ekleyeceğim. Beraber kaldığımıza bakmayın. Daha sonraki videolarda daha güzel maçlar da gelecek. Daha çekişmeli, daha bol gollü maçlar gelecek. Eğer daha fazla bu tarzda videolarda istiyorsanız abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videomuz burada bitsin. Görüşürüz. Bay bay.